Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi iki oynuyoruz. Arkadaşlar az önce bir arıza çıktı. Oyun ekranı nasıl açıldığını göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi ben birazdan arkadaşlar burayı göstereceğim size. Özel oyuncuyu, nasıl çıktığını oyuncuların. Ve arkadaşlar bir oyuncu alın diyor ya arkadaşlar buradan. Hemen olaylara giriyorum. Arkadaşlar buradan oyuncu satın alabiliyorsunuz. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz ama ben buradan almayı tercih edeceğim kesin. Rutatu. Kante dört yüz elli. üç yüze son mu alsam abi? Bruno da iki yüz abi, kafayı yiyeceğim. Dondurma üç yüz doksan abi dur. Şey mi alayım artık? Bak üç oyuncum var. Dondurma, Bruno, e, Mane ya da Son. Ben Son almayı mı düşünüyorum ya? Son almayı düşünüyorum. Ben Son alacağım. Dur. Son mu al? Yoksa şey mi alsam abi? Lutatu'mu alsam. Alıyorum mu desem, almıyorum mu desem. Abi daha videonun birinci dakikası kafayı yiyeceğim. Ama ben son alıyorum abi, kafayı yiyeceğim yoksa ben böyle giderse. Anlaş abi, anlaş. Yok abi zaten bir harcayalım. Hadi bakalım. Ah, oyuncunun giriş ekranı arkadaşlar. İşte bu. Oyuncu böyle girmiyor ama. Neyse. Oy, oy, bu da iyi bir giriş sahnesiymiş. Altınıza yazsanız arkadaşlar. İlerle diyorum. Sonra şimdi hemen tatımıza tatıyoruz. Hızlı. Şimdi arkadaşlar her şeyi hızlı yapmaya çalışacağım. Size gösteremediğim için. Hemen hemen hemen. Antrenman antrenmanı geç abi. Hemen geliyorum. Kadro dışı yedekler de. Son de. Arkadaşlar Beckenbauer'i çıkarttıydı orada. Abi şu bile aynı ya PES yirmi birdeki en sevdiğim. Ben abi şuraya koyacağım sonunda. Beckenbauer. Beckenbauer çıkartmıştı arkadaşlar. Dur. Aa, oyuncular dedim. Ha, ne var? Ha burası da işte arkadaşlar oyuncular. Ön yerleri. Ha, bir şey göstermeyi unuttum. Hemen onu da göstermem gerek takımımda. Değil. Oyun planı. Oyun planı. Oyun planı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gel abi. Hemen. Ortasını göstermem gerek size.
Yoda abi nasıl yapıyorduk bunun artısı? Abi yapmam gerekiyor onda. Vallahi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Hızlı abi ne yapacaktım? Abi dur. Unuttum. Allah unuttum. Nasıl çeviriyorduk bunları ya? Abi ne olur. Ve en sevdiğim değil mi biliyor musun? Göstereceğim bak şimdi size. Tatımın diyoruz ya. Abi bu. Bu ya. Allah sonu şey yapacağım. yedi yapacağım. Şimdi istediğimi yapacağım. Ha Ronaldo gelince tabii ki de Ronaldo yedi yapacağız ama o şimdi ayrı. Abi ben şunu çok sevdim. Forma numarasını. Bir de oyuncuları size ve artısını bir göstereceğim. Nereye döndürüyoruz? Abi kafayı yiyeceğim. Nereye gönderiyordu? Hepsini bir de. Abi ee, hayır. Abi nasıl? Yok. Ha bir şey daha var. Onu istediğimiz yere götürebiliyoruz. Lan biz bunu unuttuk. Şunu da şunu yanına koyalım ha. Öbürleri de defansta dursun. Şöyle yapacağım. Bak. Nasıl bir şey yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Arkadaşlar şimdi anlatacağım. Şimdi daha gelmedi tabi lisans falan da. Şu anda bunlar kötü ya. Ben bunları artıya koyacağım. Bir tane daha oyuncu çıkartalım. Onu da üçe ekleyelim. Aynen. Şu anda iki. Hadi bakalım. İki tane iyi adamımız var. Haydi bakalım. Maça. Abi deneme maçı istemiyorum. Ha bir şey daha göstereceğim. Durun. Rüya tatım. Maçta. Ha şuradan hızlı maç online etkinlikler. Buradan artı ödüller kazanabilirsiniz diyor. Gir gir. Ham. Şuna girelim hadi. G P. Tertemiz. G P de alalım ki. Yeni oyuncular açalım filan. Yeni bir oyuncu filan alalım. David de Gea da arkadaşlar orada durmuş. Üçlü. Bir arada. Ay bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bütün takımlar artık. Tamam. iki yüz mü? Yuh. Abi o kadar az vermezsin ama. Buna da bir girelim. Aynı mı veriyor? Aynı veriyorsa yuh. Başa gittiysen. Ama kaç ödül?
Başlangıç. Hadi bakalım. Şimdi burada da arkadaşlar turnuvalarımız var arkadaşlar. Hemen turnuvaları da bir görelim. Arkadaşlar hemen bir turnuvaları da görelim. İşte turnuvaya katıldı bu. Ya şeyler güzel olmuş. E zaten veteranları biliyoruz. Yani forma düzenleyi falan. Şimdi haydi bakalım. Buraları da biliyoruz. Buraları da vardı. Sadece arkadaşlar şey değişmiş. Ana ekran filan. Yani öyle düşünün. Oyuncular falan kalitesi değişmiş. Bu şeyler değişmemiş. Yüzler. Oo. Yüzler zaten iyiydi. Yani aynısı yüzler. Ama yüzler zaten güzeldi. Yani hala da güzel. Aynı yani. Yüzlerden. Zaten PES grafik olarak çok iyi arkadaşlar. Bakar mısınız? Baba baba. Baba. Ya çok iyiler ya. PES. Mükemmel yani bu konularda. Arkadaşlar. Ve ooo. Oo. Diyorum. Hangi ligden de olduğumuzu da söylüyor. Hangi ligden aldığımızı. Bize. Şimdi o İspanya Ligi. Hop dedim. Ay vay. Ha iki oyuncu da İspanya Ligi'nden sanırım. Dur. Ha evet. İki oyuncu da arkadaşlar e, İspanya. Dur lan. Benim iyice beynim yandı. Bir oynayalım abi. Şimdi Ucan öldü adamı. Son. Son gidiyor. Son gidiyor. Verdi çalımı. Hatta çalım yaptı. Ha. Kendisi yapıyor artık. Oo, yandaki tartta da göstertiyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Artık kendisi yapıyor. Gol sevinçlerini. Eskiden biz yapıyorduk PES yirmi ikiden. Yani kendimiz istediğimizi yaptırıyorduk. Gol sevincini. Şu anda öyle bir şey gitmiş. Ama neyse yine de iyi oldu. PES yirmi bir, PES yirmi iki. Uh. Şimdi hop dedim, bunu bir zorladım. Hızlı beyler. Hadi. Hadi lan. Hadi canım. Ah. Şimdi hop dedim. Yuh. Yuh bu arada.
Hop. Bir çalımımı attım. Ya sona veremedik. Beckenbauer'i falan da göremedik. Dur. Şol arkadalar. Oyuncular arkada kötü olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz. Kötü o. o. Defansa çok iyi geliyorlar bu arada. Çünkü iki kişi var defansta. Üçlenmesi gerek. O yüzden kötüyüz bu arada. Olsa kötü oynamayız biz. Aynen. İki kişi var. Üç kişi de yapamıyorum ki. Üçüncü kişi aşırı ezik olacak çünkü. Oyuncu almam gerek o yüzden. O yüzden de bu maçı yenmem gerek. Haydi çocuklar. Oo. Kim la bizim kaleci? Onu da bakmadım. Ama kötüdür yani. Şu anda arkadaşlar takımları bile gözükmüyor oyuncuların. Düşünün daha onun bile güncellemesi gelmedi. Daha şu anda Anet'ten falan geldi. Oyunun en son halini ben düşünemiyorum yani. Şu anda siz düşünün. Ne? I am Fuat. Hı. I am Fuat'tı çünkü. Bir poz. Yuh ama. Niye biçim çattılar? Tamam arkadaşlar. Şimdi her şeyimizi battık. Tamam mı? Yeter. Bir ciddi oynamanın zamanı. Beckenbauer. Hocam! Ama adamım öldü. Adamın üzerinden attılar. Gelin lan gelin. Beckenbauer. Al oğlum. Senin attın bu dol. Bu dolü çünkü eyvah. Olun lan. Aa! Kafayı yedim. What? What? Abi yürü git ya. Yuh ama. Yuh. Yuh ama size. Yuh ama size ya. Buradan. Bir iki. İki dedik. İki numara. Hadi yeter. Yeter. Arkadaşlar hiç şeyle uğraşmayacağım. Onu da söyleyeyim formalarla çok. Hani ayar ama sevdiğim oyuncuların formasını ayarlayacağım. Ronaldo gelirse Ronaldo'nun, Kylian Mbappe gelirse Kylian Mbappe'nin, bir de Haaland. Yani bunların ayarları. Ha, son gibi adamlar da gelirse belki işte. Ama sonu da severim yani. De, Lukaku'yu da alabilirdik bu arada. Yani de ana şeylerine de bakmadık da güçlerine falan. Direkten biz oyuncuya göre seçtik. O da saçma olur ama neyse. Abi kalecimiz kimmiş? Bizim bu arada.
Saçma sapan bir kaleci işte arkadaşlar. Hop hop. Ya yeter ama. Çok faul yapıyorlar. Değil. Abi çok faulcüler bu arada. Aşırı faul yapıyorlar. Ayağına ayağa kayıyorlar yani. Aşırı faul. Az önceki bence Beckenbauer'in sizce yapmışlardı ya faul. Sizce o penaltı mıydı? Oğlum oğlum. Siz Beckenbauer'e... Hocam! Adam ayağına kaydı. Hocam adam ayağına kaydı kaleci. Penaltı bu. Yuh. Eyvah! Ama ne alaka? Hay. Ha, istediğim oyuncuya. Ama o my god. Şimdi o bütün de hadi oğlum, defans mefans yok. Defans mefans yok. Şu anda defansa giderlerse biz biteriz bu arada. Aşırı doğru yani. Eyvah. Bu doğru. Bu doğru yani. Doğru olacak lan oğlum. Engelleyin. Oltayı ayağına. Ayağa tay oğlum. Çok az kişi var. Ay tay ayağa. Yapacak bir şey yok. Tay ayağa. Direkt. Ha. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Aşırı güzel. Aşırı. Hayır hayır. Bir daha geliyorlar. Ya hayır. Çok kötü zaten defans. Abi daha ilk yarı ya. Yapma bunu bize abim. Yapma. Hadi oğlum. Atmamız gerek bu arada. Hadi lan. Bütün takımı öne çekiyor. Çekin. Çıkın öne. Yapacak bir şey yok artık. kırk dört beşinci dakika. Benim yanıyor ama ya benim. Abi yüreğim yanıyor ya. Haydi bastırın. Haydi bastırın oğlum. Haydi bastırın. Haydi bastırın. Başlayın. Saldırmaya başlayın. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Hop dedi. Hadi lan. Göre, görüyorsunuz daha benden ha. Eyvah. Yine dol değil. Abi bir dol atmamız gerek. Bütün takımı öne çekeceğim lan. A, çekmem gerek de. Yuh. Lan ayağa tay abi ayağına. Kaymam gerekti bu arada. Harbiden. Gelin lan. Hop. Hop dedim kaleciyle. Size de bir cort dedim. Hop dedim geliyordu. Son oldu. Son oldu gidiyor.
Son. Son gidiyor. Son gidiyor. Tamam tamam. Hadi be. Beşlik miydi? Beşlikse yuh. Beşlik de mi lan? Oo, kalecimiz. Arkadaşlar upuzun gönderelim ya. Bir. Gelin. Bütün takımı önüme çekeyim mi? Şu anda bütün takım çok defansta değil. Bütün takımın çoğu kişisi önde şu an. Öne çek. Öne çekeceğim. Bütün takımı öne mi çeksem abi şu an? Öyle bir durumdayım. Ama çekmeyeyim hadi ya. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Hayır. Kaleci. Hayır ya. Abi Beckenbauer'ı versem belki ya. Üf. Son ya. Bütün takımı da öne çekmem lazım. Çek abi çek. Ha. Şöyle bir çek orta sahalara. Eyvah eyvah Taya ya. Kaleci tamam. Upuzun gönderdim. Şöyle bir upuzun. Ha böyle daha güzel bu arada gönderiliyormuş. Hop ama. Ya Tay. Evet. Lan Tayın. Lan Tayın. Hayır ya. Abi buradan bir geri dönmem. Yok bu benim. bir üçten. Haydi oğlum. Şimdi geliyor. Hop dedim. Sana da bir yok dedim. Şimdi ya yeter ama. Faul hocam. Sinir etme insanı. Ya yürü git hoca ya. Yemin ediyorum. Bir şey demiyorum neyse. Bir şey dedirteceğim bana şimdi ya. Yuh. Yuh ya. Arkadaşlar konsantre oluyorum. Bir saniye. Abi abi ya. Hop. Tamam hadi. Hadi oğlum. Bütün takımları defansta. Hadi lan. Hadi Beckenbauer. Beckenbauer. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan. Sağda defansta. Ya. Kaymam gerek bu arada. Aşırı kaymam gerek. Aşırı hızlı bir şekilde kayış. Şimdi hemen hızlı ya. Abi hızlı bu dakikalar. Hadi oğlum. Konsantrelik. Hadi lan hadi.
Çek kafayı. Yes. Bütün takımı zaten defansta adamı. Taş oğlum. Ya. Benim defansımda şu anda bütün takımı. Çoğu kişi kaleci. Tamam. Şu anda çok çok kişiler. Çok kişi değiller. Şöyle bir gönderirim. Son. Değil Beckenbauer. Yeter ama. Aşırı saçma. Yeter ya. Yuh. Adamlara bak. Ha şu anda çok az kişiler. Tamam saldıralım. Bütün takımı defansta. Çoğu takımı defans. Şu anda defansı oynuyor adam. Hadi. Donat yat. No hayır. Hayır. Penaltı sanırım. Aa sarı tamam bir şey olmamış. Abi ya. Yes! Barajı geçemediler. Kaleci. Hadi oğlum sekseninci dakika. Hadi. Abi yürü git bu arada. Ha, çok iyi oynuyor. Harbi ben mi ki? Noob mu oynuyor? Çek takımı. Geri çek biraz. Çekmem gerek şu anda. Huu. Şu anda bütün takımı şu anda şu anda doğru yapmam gerek. Çünkü kornerde çoğu kişi defansta. Adam adama diyeceğim. Adam adama dedim. Ya abi çok dıcıtlar bu arada. Aşırı dıcıtlar. Aşırı dıcıtlar. Aşırı dıcıtlar bu arada. Adam çağırıyor ya adam adam olunca hemen. Öyle bir şey yok ya. Hemen adam çağırıyor. Olsun o. Oy doyamadım. Hop. Güzel, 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 güzel. Güzeldi ya. Abi oraya kadar aşırı iyiydi. Tamam, tamam, tamam. Gidiyor, gidiyor. Herkese çalı. Ya! Ya! Burada şimdi ne yapacağız? Ne alt yiyeceğiz? İkinci golü buradan mı atacağız? At dedim. At dedim. Hop dedim. Haydi be! Beckenbauer'sin ya. Abi sen Beckenbauer'sin ya. Beckenbauer'sin.
<coughs> Kalbim kırıldı. Adamlar yeniyor. iki üç bari bitsin. Hadi oğlum. Bütün takımı öne çık. Abi yok böyle bir şey bu arada. Hadi be. Öylesine bir oynadık. Güzeldi bu arada. Aşırı iyiydi. Bu arada videoyu şu anda bitirmemek istiyorum. Ya şuradan bir tool değiştirebilir miyim artık ben? Hemen hızlıca. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar zaten bunda şarjı bitiyor. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Tamam mı? Arkadaşlar öbür bölümde ne yapalım biliyor musun? Abi şu anda çok sinirliyim bu arada aşırı. Yenildik. Yani yenilmiş olsak bile üç bir. Yani güzel bir oyun. Açılışını göstertemedim. Ben mutlu değilim ondan. Bu açılışı size nasıl göstertebilirim? Düşün, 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 düşün. Abi nereden yapabilirim? Yani bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu kapısı şöyle yaptım. Hadi görüşürüz.